Evet dostlar, selamlar, günaydın herkese. Burada da yo evden çıkınca neredeyse karanlık artık. Biliyorum şimdi İstanbul'la Türkiye ile yarışamayız. Çünkü Türkiye'de gündüz saat 8.30'da oluyor. Çünkü yanlış zaman aralığında. İstanbul ve Türkiye'nin batısı yanlış saat diliminde. Bunu mutlaka ve mutlaka sürekli dile getirin. Çünkü Türkiye şu anda Türkiye'nin doğusuna göre olan saat dilimine göre ayarlanmış. Türkiye küçük bir ülke değil ya. Kocaman bir ülke. O yüzden karanlıktasınız şu anda. Yanlış saat diliminde. Evet, söyleyeceklerim bu kadar değildi. Ne zamandır bir video koymadım. Şimdilik yeni gelişmelerden bahsedelim. Suriye'de yeni bir gelişme oldu. Esad rejimi devrildi, yıkıldı. Artık neyse ki artık orada diktatörlük yok. Başka bir yönetim var. Göreceğiz bu yönetim iyi mi kötü mü? Yani ben çok fazla bir umudum yok açıkçası süper bir yönetim olacağından. Ama Esad'ın yaptıklarını, hapishanelerini filan gösterdiler. Oradan çıkan mahkumları gösterdi televizyonlar, işte internetten filan, neyse. Gerçekten içler acısıydı insanların hali. Yani şimdi açıkçası bir insanın insana yaptığını başka hiçbir varlık herhalde yapmıyordur. Bu kadar dehşet verici, bu kadar korkunç şeyleri insanlar neden yapıyor birbirine? Para, mal, mülk, iktidar hırsı, artık ne derseniz. Eleştirilmeme, eleştirilememe, yani hiçbir eleştiriye açık olmama, herhalde bunlar neden oluyor. Nefret olsun ya. Bütün diktatörlerin sonu en kısa zamanda gelir inşallah. Diktatörler kimse onlar artık bunu üstüne alın. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Başka ne diyorum? Şimdi gene ben Lidl'a gideceğim. Diyeceksiniz ki niye gidiyorsun her gün Lidl'a? Her gün gitmiyorum. Haftada aslında bir ya da iki kere gidiyorum. Ama bu videolara <laughs> denk geliyor nedense. Bugün de Lidl'a gitmeyeceğim mi ya? Gideyim Lidl'a. Gideceğim, bugün de gideceğim. Kahvaltıda yemek için belki bir şeyler alırım. Aslında kahvaltı yapmaya da gerek yok dostlar. Kahve içeceğim sadece. Eşimi alacağım. Eşim çünkü çok fazla yiyecek yemek bulamıyor okulda. Kendisi bir ilkokulda Mittagsbetreuung Leiter olarak çalışıyor. Koordinatör olarak çalışıyor. Hem çocuklarla ilgileniyor hem oradaki büro işlerine bakıyor. Ve çok vakti olmuyor yemek yemek için. Evden gitmeden önce eve geldiğinde filan genelde yemek yiyor. Diyeceksiniz ki Mittagsbetreuung nedir? Ne değildir? Açıkçası Türkiye'de karşılığı herhalde etüt, okul sonrası etüt filan diye çevirebiliriz. Çünkü okul 12-1 gibi bitiyor genelde. Okul bittikten sonra çocuklar buraya geliyor. Çoğunluğu okulun, yani aileler isterse buraya gönderebiliyor ve çoğu aile de gönderiyor. Burada ne var Mittagsbetreuung'da? Oyun var, ödevlerin yapılması var ve yemek var. Öğle yemeği, oyun ve ödevlerin yapılması ve bunları da tabii oradaki Türkçe'de belletmen mi denir artık neyse, çocuklarla ilgilenen insanlar yapıyor. Çok ufak bir ücret alıyor genelde, yani gerçekten böyle ayda 30, 40, 50 euro gibi ne bileyim ücretleri var bunların. Burada en azından öyle. Burası küçük şehir olduğu için daha da ucuz herhalde. Ama bir eşim maaşını direkt belediyeden alıyor. Yani buranın kaymakamlığı ve belediyeliği aynı şey biliyorsunuz. Oradan alıyor. Kaymakam mı dersiniz, belediye mi? Yani maaşında filan gayet işini görecek kadar bayağı iyi maaşı var. Ve eğitim filan da aldırdılar orada. Ne diyeyim size? Çeşitli eğitim, Mittagsbetreuung Leiter yani yönetici eğitimi filan da aldı, koordinatör. Sıkıntısı yok. Gidiyor geliyor. Haftada 25 saat. Öyle. Geçen gün bu arabayla ilgili bir video short koymuştum. 20 bini geçti izlenme sayısı. Bu biliyorsunuz e-Golf. Türkiye'de pek olmayan bir araç. Elektrikli Golf yani bu. Ya açıkçası biz bu arabadan çok memnunuz. Bizim bir sıkıntımız yok. Orada ben eleştiri olarak bir şey koymuştum. Isıtmayı açınca menzili çok düşüyor diye. Çünkü ısı pompası yok. Almancası da Wärmepumpe. Isı pompası yok. Isı yönetim sistemi hiçbir şey yok. Normal elektriği elektrikli ısıtıcısına basıyor, öyle ısınıyor. Isınan bir araç bu. O yüzden de menzili düşüyor. Onunla ilgili bir video koymuştum. Deli gibi izlenmiş. Onu diyorum. Belki de arabalarla ilgili video daha çok koymalıyım.
Şimdi Lidl'a girelim. Gene gelmiş bu liçi. Liçi bu liçi de yani bir tropikal bir meyve. 100 gramı 80 cent. Muzun kilosu Türkiye'den gene ucuz her zamanki gibi. 1.29. Ha bakın domatesin kilosu 500 gramı 1.99, kilosu 2 euro domates. Ve çok iyi de bir domatestir bu. Tarım zehiri yok. Berliner Apfeltasche elmalı donat. Başka donatlar, Berlinerler. Görüyorsunuz kilo almak için müsait burası. Böyle şeyler de var. Böyle bir mini pastane burası. İstediğinizi alıp yiyorsunuz. Böyle ekmek mekmek de var. Bol bol. Çeşit çeşit. Yoğurtta indirim. Yoğurtta indirim var gençler. Lidl'a uğramak isteyen uğrasın. Aslında ben 40 euro alışveriş yaparsam 5 euro indirim alacağım da şu anda 40 euroluk bir şey bilmiyorum. Alacak bir durumum yok. Aslında bir iki deterjan falan alsak tabii ki 40 euroyu buluruz çabucak. Ama gerek yok ya. Bilmiyorum ki. Deterjan da var evde. O yüzden şu an kararsızım. Bakarım. Alışveriş yapacak enerjim olursa yaparım. Buna meraklısı olan var mı? Jägermeister. 12 euroymuş. Kaç? 0.7. 56 tane bitkiden yapılıyor bu. Ve 1878'den beri üretiliyor. Bir de bunun bardaklı modeli var aşağıda. Aynı fiyat. Goldene Shot Glaser. Shot bardağı veriyor iki tane. Bir de ya da şey veriyor ya geyik. Geyikli şey. Kapak mı diyeyim? Şişe kapağı. Şu. İlginç, bayağı güzelmiş. Ha şöyle. Ya geyikli kapak veriyor ya da shot glazer bardak veriyor. İçki reklamı yapmış gibi oldum ama yani sadece gösteriyorum, reklam yapmıyorum.
Bir de şu Dash deterjanını soracağım. Bilen eden var mı? Kullanan var mı Almanya'da olup da? Nasıl bir deterjandır? Fiyatı çok uygun geldi bana. 6 kilosu sadece 8,49. Kullanan var mı dostlar? Mutlaka bana yazsın. Evet, arabaya bindim. Alışveriş de değil de yani küçük ufak tefek şeyleri aldım, çıktım. Yani videonun başlığını bilmiyorum, elektrikli arabalar falan diye mi yapsam? Bence elektrikli arabalar gerçekten gelecek. Yani geleceğin teknolojisi ve şimdinin hatta teknolojisi elektrikli arabalar. Kesinlikle batarya teknolojisindeki iyileşmeyle bu yarı katı hal, katı hal batarya teknolojisiyle artık bunun çaresinin olmadığı gerçekleşti yani. Belirginleşti iyice. 1000 kilometrelik, 700-800, kimsenin aslında 1000 kilometre bir menzile ihtiyacı yok da. Yani bir psikolojik şey yani o 1000 kilometre olayı. 700 kilometrelik ya da atıyorum bakın dostlar 400 kilometre 120-130 ortalama hızla bir menzili olan bir araç herkese süper bir şekilde yetecektir yani. Harika yani ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Herkese yeter ya. Kimse çünkü 400 kilometreden öte bir yolculuk yani hiç durmadan, yarım saat durmadan yapabilir mi ya? Yapamaz. 300 olsun. 300 şu andaki birçok araba 300 kilometre aslında bunu yapıyor. 350 yapanlar da var. Eminim vardır yani 120 ile 350 yapan araba dolu. Ama benim tabii şartlarım biraz farklı. Ben mesela 350 kilometre evet yapmasını istiyorum ve maksimum 40 dakikada %90'a varmasını istiyorum. Ve araba yazın full dolu içi, ağırlık neyse 4-5 kişi ve valizler ve üstüne dostlar şey olmasını istiyorum. Klimanın da açık olacağı bir senaryodan bahsediyorum. Yani böyle bir senaryoda minimum 350-300 kilometre gitmesi lazım ve 40 dakikada da aracın 300 kilometre sonunda %10'dan %90'ı, yani aslında %80'lik batarya kapasitesiyle minimum 300 kilometre gidecek ve 40 dakikada da gerisi geriye dolacak, yani %90'ı dolacak senaryo sağlamasını istiyorum. Ha, yeni Tesla'lar, yeni Tesla Model X'ler bizim aslında ihtiyacımızı karşılıyor. Yani ben aslında istiyorum ki yani bir Tesla Model X alayım, 2023 model falan. Ama çok yüksek fiyatları, yani inanılmaz yüksek. Yani şu anda <laughs> benim öyle bir şey alma şansım yok. 80 bin Euro'dan başlıyor.
Sanırım dönebileceğiz. Hadi. Minibüs. Baksana biz kaldık ortada böyle. Gelin gelin. Ama gördüğünüz gibi kimse kimseye korna çalmıyor. Evet, benim ihtiyacım yani, çünkü bizim aile büyük. Bizde 3 çocuk var. Valizler var ve yazın yani ister istemez en azından bir kere Türkiye'ye gidiyoruz senede ve Türkiye'ye giderken de araba kullanıyoruz. Çünkü uçak biletleri inanılmaz pahalı yazları. O yüzden de yani benim senaryo öyle. Sadece yaz için elektrikli araba mı alınır? Aslında yazında yani biraz sabrediyor insan. Yazında birazcık sabırlı mı olsak? Yani atıyorum 250 kilometrede bir doldursan da olur der diyebilirsiniz. Ya ben aslında bana uyar yani de evin diğer halkına uyar mı? Çünkü yoldayken hep şöyle oluyor. Hadi artık yol bitsin, hadi artık yol bitsin psikolojisi oluyor. O yüzden yani dostlar şey yapamıyorum ya. O riske giremiyorum şimdi. O baskıyı üstüme almak istemiyorum. Yolda yani <laughs> atıyorum 200 kilometrede, 250 kilometrede bir şarj için, arabayı doldurmak için durmak ve 40 dakika orada beklemek açıkçası hala işime gelmiyor. Ama bu 300 kilometre olur ve yeterince de bagajı olursa bu arabanın, yeterince boş alanı olursa ve 40 dakikada da tekrar 300 kilometrelik bir menzil alırsa o zaman değerlendirmeye açığım. Ha, şu anda şehir içinde elektrikli Golf kullanıyoruz. Türkiye'de dediğim gibi olmayan bir araba pek. Ve çok memnunuz açıkçası. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani arabanın bir bakımı, şusu busu, hiçbir ekstra masrafı yok. Yani şeytan kulağına <laughs> kurşun. Biz memnunuz. Bilmiyorum sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne düşünüyorsunuz? Ya şimdi önümde gördüğünüz arabada biliyorsunuz bizim Volvo hibrit. Açıkçası ben bunu hibrit almakla ne kadar iyi ettim bilmiyorum. Tamam. Şehir içinde ya da kısa mesafelerde çok işime geliyor ama uzun yolda ben bunu genelde de uzun yolda kullanıyorum böyle Volvo'yu ve uzun yolda da aslında bateri insana bir yük.
Yani gerek yok yani açıkçası. Hibrit araba uzun yolda bataryası yani pili bir yük ve gerçi bunun pili çok büyük bir pil değil. 30 kilowatt yok. 30 kilometre, 30-35 kilometre menzil veren bir pil. Ya uzun yolda tasarruf sağlıyor tabii. Fren miren yapınca pili şey yapıyor, dolduruyor biraz biraz ama açıkçası pilin olduğu yeri bagaj olarak kullanmayı belki tercih ederdim ve bunun dizel olan versiyonunu almayı tercih edebilirdim. Çünkü dostlar, dizel olan versiyonları B5 filan, B5 hibritler de var. Mild hibrit diye modelleri var. Onlar plug-in hibrit değil. O plug-in hibritler gibi şarj edilemiyor onlar. Onların pek bir özelliği yok. Hibrit olmalarının pek bir şeyi yok, fonksiyonu yok. Neyse, onların iç dizaynı, iç özellikleri, ne bileyim dışta da belki vardır ekstra bir şeyler ama içi bayağı farklı bizim Volvo XC90'dan, daha bir lüks, daha bir nasıl söyleyeyim değişik, koltukları falan daha güzel. Memory özelliği falan var. İşte bazı yerlerinde daha fazla deri işçiliği var. Daha bir concon yani açıkçası. Evet, bugünkü videom yine araba muhabbeti oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.